Zehra'nın gözleri gecenin sessizliğinde parlıyordu. Kalbindeki fırtına dinmişti ama içindeki huzur hala narin bir dengede duruyordu. Evin loş ışığında duvarda asılı duran aynaya baktığında, artık geçmişin gölgesi değil, kendi gücünün yansımasını görüyordu. O eski Zehra gitmişti. Şimdi karşısında dimdik duran, savaşları ardında bırakmış ama izlerini gururla taşıyan bir kadın vardı. Ahmet'in gelişinden sonra evdeki sessizlik başka türlü yankılanmaya başlamıştı. Ne o eskisi gibi bağırıyordu ne de Zehra artık susuyordu. Her kelime bir hesaplaşmaydı. Her bakışta bir meydan okuma gizliydi. Zehra artık sadece susmakla değil, kelimeleriyle de var oluyordu. Sabah olduğunda güneş odanın içine usulca süzüldü. Zehra, yıllardır ilk defa güne kendine ait bir karar alarak başladı. Bugün içindeki zincirleri kırmanın günüydü. Aynanın önünde duran eflatun eşarbı aldı, saçlarını topladı ve gözlerine sürdüğü kalemiyle kendine cesaret çizgileri çizdi. Evin dışında dünya aynıydı ama Zehra'nın adımları farklıydı. Sokaklarda yürürken her adımında geçmişin yükünü biraz daha arkasında bırakıyordu. Komşuların şaşkın bakışlarını aldırmadan başı dik yürüyordu. Onların fısıltıları artık Zehra'nın hikayesine yön veremeyecek kadar cılızdı. Alihan'la karşılaştığında zaman durdu. Eskiden onun bir bakışıyla bile dağılabilen Zehra, şimdi gözlerinin içine bakarak konuşuyordu. "Ben değiştim," dedi, sesi kararlı ve netti. "Artık kimsenin gölgesinde yaşamıyorum." Alihan bir an durdu, gözleriyle tanımaya çalıştı onu. Ama karşısında duran kadın, hatıralardaki Zehra'dan çok uzaktı. Eve döndüğünde yorgundu ama yorgunluk bu kez bir zaferin ardından gelen huzurdu. Mutfağa girdi, kendi elleriyle bir fincan kahve yaptı. İlk yudumu içtiğinde yüzüne minik bir gülümseme yayıldı. Bu kahve, sadece kahve değildi. Bu, özgürlüğün, yeniden başlamanın ve içsel bir zaferin ilk tadıydı. Akşam olduğunda Zehra odasına çekildi. Günlüğünü açtı, beyaz sayfalara döktü içini. "Bugün korkularımın önüne geçtim," diye yazdı. "Artık hayatım bana ait." Her kelime yeni bir başlangıçtı. Her cümle geçmişin küllerinden doğan bir geleceğin adımıydı. Ahmet, bir köşeden onu izliyordu. Bu sessizlik alışkın olduğu sessizlik değildi. Bu, bir kadının küllerinden doğduğu anın sessizliğiydi. İçini bir pişmanlık sararken, Zehra'nın gözlerinde kaybettiği bir dünya vardı. O gece yıldızlar Zehra'nın penceresine daha parlak vurdu. Rüzgar saçlarını okşarken, o artık bir hikayenin başrolü olduğunu biliyordu. Kuma olmanın ağırlığını taşımıyor, kadın olmanın onuruyla dimdik duruyordu.
Gece boyunca düşlerinde özgürlükle dans etti. Ve sabah olduğunda, yeni bir hayatın ilk sayfasını yazmak üzere kalemini eline aldı.